Budapeşte'den selamlar. Budapeşte serimiz başlıyor. Burayı çok aşırı seviyorum. Zaten bu dördüncü gelişim. Hatta altı ayda Budapeşte'de okumuştum Erasmus'la. Size de biraz bu bilgi birikimimden paylaşmak istedim. Budapeşte serimiz başlasın. Evet, o ihtişamlı Szent István Bazilikası'nın orası. Bu arada şu an Temmuz'un yirmisi ve havalar aşırı aşırı sıcak. Ve burada küçücük bir yol için bile yaya ışığı var. Tüm sokaklar Budapeşte'de eski tarih kokuyor. En sevdiğim şeylerinden biri ya Budapeşte'nin. Hepsi böyle. Gerçekten çok sıcak. Hani abartmıyorum. Ya Ankara sıcaktı geldiğimde ama burası daha sıcak. Hemen bir su aldım. Gazlı su aldım. Gidiyoruz. Şurada bir pembe ışık var. Yeni yol mu yapılıyor, bir şey yapılıyor ama ilk defa böyle bir pembe ışık gördüm. Hemen gösteriyorum. Aslında böyle pes pembe. Şimdi de parlamento binası burada. Şurada bir Madal Coffee var. Orada bir kahve içelim. Benim kahvem geldi artık. Baş ağrım geçmiyor. Biraz kendimize gelelim. Zaten de çok sıcak. Bir de dörtte çıktım. Ona rağmen hala çok sıcak. Evet, Madal Cafe'ye geldim. Double shot ice americano'mu aldım. Ve içeride klima çalışmıyor bence. Ya ilk girdiğimde bir sıcak geldi ama dışarı da böyle sıcaktı. Klima çalışmıyor. Bu arada bu yüz otuz yedi T L idi. Ama double shot olduğu için tek shot bin, bin yüz on forint gibi bir şeydi yani. Arada bir otuz kırk forint var. O da muhtemelen yüz on yüz yirmi T L civarıdır. Zaten Türkiye'de de bu fiyatlar ve böyle bir kafe ortamı Macaristan'da bulmak kolay değil. Eğer Budapeşte'ye geliyorsanız, Budapeşte, Viyana, Prag, bu çevredeki ülkelerde chimney cake, baca kek, kürtoş havalandırılan bu yuvarlak içi böyle dışı. Ben tarçın şeker istedim. Mutlaka alın. Bu arada hasta <laughs> olduğum için sesim böyle. Geçtiğimiz iki günü de vloglayamadım çünkü hastaydım. Markete gidip birkaç bir şey alayım.
Burası da üç yıl önce Erasmus'a geldiğimde yaşadığım sokak. Birkaç yeni mağaza açılmış ama tam şu pencere, bu iki pencere bizim penceremizdi. Evimi biraz özlemiş olabilirim. Ya da Macaristan'da yaşamayı direkt özledim gerçekten. Bay bay evim. Budapeşte'ye geliyorsanız her turistin gittiği bu New York Cafe'ye de uğramanızı öneririm. Hemen hemen herkes gidiyor. Hatta gördüğünüz üzere girişte sıra var. İçerisi gerçekten çok güzel bir yer. New York Cafe'nin içerisinde ne var derseniz, Dilan Polat'ın içtiği o altın tozlu kahveler, tatlılar, işte bir yandan kemancı orada keman çalıyor, müzik var. Zaten çok eski ve aşırı güzel bir yer. Hani görmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Ben altı ay yaşadım. üç senedir de gidip geliyorum. Bir kere girmedim. Ama tercih etmedim. Yani yanından geçerken de içeriği görebildiğim için gerek duymadım. Ama böyle havalı Instagram postları için doğru adres New York Cafe olur. Evet, evimin dibindeki Spar'a geldim. Spar diye yazılıyor. Milka reyonu. Şu sos çeşitliliğine bir bakar mısınız? Kahve çeşitleri de böyle. Bir de sigara kullanıyorsanız Budapeşte'de sadece şu tabeladaki yerlerden sigara bulabilirsiniz. Bizdeki gibi markette vesaire satılmıyor. Budapeşte'de güzel kafe arıyorsanız Cafe Frey birçok tane şubesi var ve içerisinde çeşit çeşit dünya kahveleri mevcut. Burası da Nyugati Pályaudvar, Nyugati istasyonu ve şurası McDonald's. İçerisi eski tren garının aynısı. Daha doğrusu eski tren garını McDonald's yapmışlar. Burası ana tren istasyonlarından biri olduğu için oldukça kalabalık şu an. Karşıda küçük bir A V M mevcut. İçerisinde bizim D N R gibi Libri var. Decathlon, Tiger Spor Salonu ve market var. Buranın altı da metro aynı zamanda. McDonald's'ın girişi de buradan. Burası da tren istasyonu.
Şurada turist otobüslerini de görebilirsiniz karşıda. Onlarla da gezebilirsiniz eğer seviyorsanız. Burası da tren istasyonu. Buradan Budapeşte'den diğer şehirlere gidebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere pek çok yere gidiyor. Ve Kürtoş kalaş, baca kek, çimli kek, twista kek. Burada da sekiz yüz forint. Tabii her güzel şey gibi burada da pek çok evsiz mevcut. Kadın donunu çıkarıyor. Bunlar turistler. Burada bir çiçekçi abla var. Burası tren istasyonu. Şurası da metro aşağı kısım. Şurası. Tren istasyonundan döndükten sonra burada da West End diye A V M var. İçerisi göründüğünden daha büyük ve pek çok markayı bulabilirsiniz. Margaret Köprüsü'nün oradaki Margaret Adası'na yürüyorum. Ve burada da opera ya da tiyatro var. Çok da güzel bir bina. Böyle bir bina. Şurada da hatta şov var. Doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama bu sıcakta Margaret'a gidiyorum. Oturup bir şeyler yiyip içmeye. Ama inanılmaz sıcak. İnanılmaz. Köprüden, Peşte'den Buda'ya geçiyoruz. Daha doğrusu Buda'yla Peşte'nin tam arasında olan, evet, Margaret Adası'na gidiyoruz. Margaret Adası şu gördüğünüz sonuna kadar. Burada da evler var. Şurası komple ada. Margaret Adası'na geldim. Köprüden gelip bu yolu yürüdüm. Burada tuk tuk tarzı araçlar tutabiliyorsunuz. Bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Aynı zamanda şurada bir sürü oturma yeri ve yürüyüş parkuru var burada. Spor salonu var. Şurada fıskiye var ve müzikle beraber fıskiye de hareket ediyor. Şu sandalyeler bana Paris'teki yeşil sandalyeleri andırıyor. Burada ayaklarınızı sokabiliyorsunuz. Daha doğrusu sokmuşlar.
Evet, Margaret Adası'na geldim. Herkes çimlere uzanmış ama sabah yağmur yağdığı için ben uzanmadım. Burada biraz kitap okuyup burada yaşadığım zamandaki gibi hala yaşıyormuş gibi hissetmek istiyorum. Yanıma atıştırmalık olarak karides çipsini aldım. Çok güzel esiyor aslında. Şurada tam gösterdiğim fıskiyeler var. Şurada şezlonglar mevcut. Bu arada Macaristan'daki ulaşımla alakalı, toplu taşımayla alakalı bilgi vermek istiyorum. Macaristan'da toplu taşımalar gayet yeterli bu arada. E, taksiye çok nadir ihtiyacınız olur diye düşünüyorum. Çünkü havalimanından iki yüze otobüsüyle ya da yüze sonrası metro ya da otobüs yaparaktan gelebiliyorsunuz. Ee, onun dışında yedi yirmi dört çalışan dört altı tramvayı var. Ve Buda ve Peşte'yi komple bir yuvarlak olarak çiziyor. Otobüsler gayet yeterli ve saatleri de sık. Bu yüzden günlük ya da işte kalacağınız süre boyunca işte kırk sekiz saatlik, yetmiş iki saatlik bilet alabilirsiniz. Zamanında bilet, biletim olmadan otobüse binmiş, metroya, metro değil ama tramvaya binmiş olabilirim. Fakat tavsiye etmem. Çünkü üç sene öncesinde sekiz bin forint cezası vardı. O da yaklaşık işte, e, yirmi beş euro mu elli euro mu öyle bir fiyat oluyordu. Yazarım buraya tam ücretini. Hani bu fiyatı ödemektense iki bin forint verin, işte yirmi dört saatlik alın. Ama çok zorda kalırsanız hani binebilirsiniz diyeyim. Eğer vaktiniz olursa bu arada Margaret Adası'na gelin. Çünkü daha başka görülecek yerler var. Hani burası park, ya benim vaktim var ya da ben işte böyle doğasını merak ediyorum derseniz gelin, kocaman bir park, şöyle bir şekli var. Buraya da koyarım fotoğrafını. Çok keyifli. Yazın daha da keyifliymiş. Daha önceki, e, hem sonbaharda burada okudum. Daha önce iki defa daha geldim Macaristan'a, Budapeşte'ye. O geldiklerimde de hep sonbahardı. Yazın Budapeşte gerçekten çok daha güzelmiş. Fakat bu yaz inanılmaz sıcak. Hani eğer bu yaz gelecekseniz gerçekten çok sıcak. Ona göre giyinip gelin. Patates çipsimiz böyle. İki taneydi. Patates çipsinden tabii ki farklı. Yani bu baharatsız olduğu için aşırı böyle tadı var yok gibi bir şey değil. Ama benzet derseniz kağıt helvaya benzetebilirim. Kağıt helvanın tatlı olduğu için ya bu tatsız hali gibi bir şey. Köpük yiyorsunuz gibi. Ama hafif, lezzetli bence.
Margaret Köprüsü'nden hem parlamentoyu hem kaleyi, Citadela'yı hem de Fisherman Bastion'ı görebilirsiniz. Ve çok güzel fotoğraflar da çekinebilirsiniz. Bu köprüden yürüyerek geçmeyi mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Evet, bugün Fisherman Bastion'a, Kayıkçı Tarabyası'na gideceğim. Şuradaki Starbucks'tan kahve aldım. Starbucks'ı normalde başka bir ülkede tercih etmem fakat iki gündür deniyorum. İşte Madal Cafe gerçekten iyiydi. Fiyat olarak da iyiydi. Küçük böyle yerlerde deneyeyim dedim ama fiyat olarak daha pahalı ve dün mesela sırf para <laughs> verdim diye içmek zorunda kaldım. Ve gerçekten kötüydü yani tadı. Şimdi şuradan Ritz-Carlton Oteli'nin buradan otobüse bineceğim. Ve Fisherman'in en yakın yerine gideceğim en azından. Burada aynı zamanda şu meşhur dönme dolabı da görebilirsiniz. Formula bir zamanı olduğu için tüm ünlüler şu Ritz-Carlton'da kalıyordu. Buranın önü hayran dolu oluyordu. Formula bir bitince hayranlar da azalmış. Bu arada bu dönme dolabın olduğu park oldukça keyifli. Şurada kaykay alanı var. Şu aradan Bazilika'yı görebiliyorsunuz. Oldukça yakın buraya. Buradan da Budapeşte'yi izleyebilirsiniz. Şu dönme dolap ile. Fashion Street'te hemen şu arada kalıyor.
Evet, bu otobüste geldim. Şuradan yukarı çıkacağım. Sonra Turist adına on altı ve iki yüz on altı diye. Şöyle karşıya geçelim. En az merdiven çıkacağım yolun bu olduğuna karar verdiğim için otobüsle geldim. Hadi bakalım başlıyoruz. İlk part bitti. Burası da yol. Ara ara şöyle oturup dinlenme yerleri var. Hala yolumuz var. Bu merdivenler de bitti. Bu son, inanıyorum. En azından meydana çıkacağız. Parkuru da tamamladık. Kilise. Şurada serinliyor çocuklar. Evet. Kayıkçı barınağı burası. Burası da ana meydan. Şuradan kaleye gidebiliyorsunuz. Burada yol boyunca böyle eski evler var. Evet, Viyana kapısına geldik. Viyana kapısı burası. Burada da bir tane daha kilise var. Yukarıda manzara var sanırım.
Kale sınırından çıktık. Sabah dörtte evden çıkaraktan on gibi İstanbul Havalimanı'na vardım. Oradan Çeşme'ye geldim. Şimdi Kadıköy'deyim. Bir yirmi dakika sonra trenim kalkıyor ve Ankara'ya varacağım artık. Zaten son gün mide bulantım vesaire de olduğu için gezemedim. Ama umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de Budapeşte'ye gidip gezersiniz. Bence gitmelisiniz de yani. Benim en sevdiğim şehirlerden biridir kendisi. Hepinize büyülü Budapeşte gezileri diliyorum. Takipte kalın, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler, iyi yolculuklar.